Bulunduğu bölgeye değer katan bu güzel projemizin temel atma töreninde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu Beyefendi'yi dinleyeceğiz. Kendisini mikrofonumuza davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Teşekkürler. Sizleri burada görmekten büyük keyif duyuyorum hanımefendiler, beyefendiler, sevgili İstanbullular, kıymetli hemşerilerim. Çok değerli milletvekilimiz, değerli Kartal Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizin kıymetli ilçe başkanları, Türkiye Futbol Federasyonu'nun çok kıymetli önceki dönemlerdeki başkanı Haluk Ulusoy, sevgili dostum. Hepinizi bu güzel buluşmada sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Özel bir iş yapıyoruz. Niye özel? Çok zor bir dönemde, zor koşullarda, zor zamanda, yine evi olmayan, zor durumda olan insanlarımıza yuva yapmak, onların yuvasını kurmak, onlara ev inşa etmek için Kiptaş sorumluluk alarak çok zor koşullarda maliyetlerin hesaplandığı, hatta hesaplanamadığı, Türkiye'nin ekonomik verilerinin tarihi boyunca hiç bu kadar alabora olmadığı bir dönemin içerisinde Tuzla'da Aydınlık Evler ismiyle Aydınlı mahallemizde insanlarımıza sosyal konut üretmenin başarısını gösteriyor. Temelini atacağız bugün. Değerli yol arkadaşım Kiptaş Genel Müdürü Ali Bey'i burada az önce dinlediniz. Projenin tüm detaylarını sundu. Detayların içerisinde hem sürecin yaşanan zorluklara rağmen titiz bir şekilde yönetilmesi, aynı zamanda bu sosyal projede de diğer projelerimizde olduğu gibi öncelikli grupların belli bir oranda tutulması ki bizim için önemli. Şehit aileleri, gaziler, gazilerimizin, harp malullerimizin aileleri, aynı, aynı zamanda bu mahallede oturan insanlarımızın da düşünülmesi, Aydınlı Mahallesi'ndeki insanlarımızın da düşünülmesi, zira Aydınlı Mahallemizin insanların imar sorunlarını, yapılaşma sorunlarını iyi biliyorum. Bu konuda az önce Ali Bey de bahsetti, Kiptaş dahil bütün imar grubumuz bu süreci takip ediyor.
Değerli kardeşim Tuzla İlçe Başkanımız Eren Ali de az önce bana bir briefing verdi. Kendisi bizzat hem mesleği gereği hem de siyasi anlamda vatandaşlarımızın bütün süreçlerini takip ediyor. Kurumumuzun imar bölümü, daire başkanlığı hepsi hassas bir biçimde burada devralınması halinde yapacaklarımızı biliyoruz. Diğer kamu kurumlarının eksik kaldığı yerleri tamamlamaması halinde uyarı yapma mekanizmasını en üst seviyede nasıl kullanacağımızı biliyoruz. Dolayısıyla Konaçlı mevkiindeki vatandaşlarımızın yaşadığı bu sürecin her an takipçisi olacağımızı bütün hemşehrilerime duyurmak istiyorum. Zira bu briefinge ve sohbete milletvekilimiz Gökhan Zeybek de şahit oldu. O da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bakanlıklar seviyesinde bu süreci takip edeceğine yürekten inanıyorum. Zaten İstanbul'daki bakanların mevzusu, pardon yanlış söyledik. Ankara'daki bakanların diyecektim, İstanbul'da dedim. Çünkü İstanbul'da yaşıyor e, sevgili bakanlar. Ee, Ankara'daki bakanlar bütçe konuşmalarında herhalde Sayın Vekilim konuşmalarının yüzde ellisi altmışı İstanbul değil mi? Bu İstanbul ne kadar ağır geldi bu arkadaşlara ya. Yani ne kadar üzüldüler. Ne kadar üzüldüler. Çok daha üzülecekler. Çünkü on altı milyon mutlu oluyor burada. on altı milyonun mutluluğu değil. Anlıyoruz ki bunlar kendilerine burayı mülk edinmişler. Ve mülk edinmişlik üzerinden bir kavga içerisindeler. Bürokrasi boyunca eli titreyerek hiçbir ilçenin siyasi ilçe başkanından onay almadan imza atamayan ve şimdi bakan olmuş isim İstanbul'u birilerine bırakamayız diyor. Ya zaten bu millet İstanbul'u birilerine bırakmadı, yolladı sizi, kovdu sizi, kovdu. Anlayın bunu yani. Koca devletimizin bakanı belediyeyle yarışıyor. Şu metroyu ben yapıyorum, bu metroyu ben yapıyorum. Ya yapacaksın tabii. Devletin bakanısın. Allah'ın adamı ya.
Yapacaksın tabii yani. Gayrettepe'den havalimanına metro yapıyorum. Bilmem nereden bilmem nereye metro. Yapacaksın tabii. Ayıptır. Belediye ile devletin bakanı yarışır mı? Şaşkın. Bunlar şaşkın. Vallahi şaşkın. Ya memleketin derdine bak. Bir dolar olmuş on beş lira. Daha dört beş sene önce üç liraydı. on beş lira. Cebine yüz lirasını yani yüz eurosunu koyan bir Avrupalı İstanbul'da bir hafta doya doya tatil yapabiliyor. yüz euro nedir biliyor musunuz? Avrupa'da herhangi bir ülkenin asgari ücretinin yirmide biridir. yirmide biri. Yani bu ne anlama gelir biliyor musunuz? Benim vatandaşım da cebine yüz otuz lira koysa, vazgeçtik Almanya'dan, Antalya'da bir hafta tatil yapsın ya. Ya yola çıkamaz. Otobüs bileti alamaz. Doğru mu? Ayıptır ya. yüz otuz lirayla yola çıkamaz hale getirdim vatandaşı. yüz euroya memleketin her ürününü, her malını, her alın terini, vatandaşın alın terini, emeğini en ucuza satılan ülke haline getirdin. Kalkıp oradan bize laf yetiştiriyorsun. İşine bak. İşine bak. Her bakan İstanbul hakkında görüşecek, buraya bir apolet takacak. Kime karşı? Bir kişiye karşı. Bir kişi için. Bir kişiyi mutlu etmek için buraya apolet takacak. Bak efendim nasıl konuştum İstanbul hakkında? Efendim belediye başkanıyla ilgili iyi konuştum mu? Nasıl laf ettim ama? Bir apolet de buraya. Ya istediğiniz kadar apolet takın. Biz milletimizden apolet alıyoruz, milletimizden. Biz milletimizden apolet alıyoruz. Ama Allah şahit. Bak Allah şahit. Bu memleketin ekonomisi iyi olsa da ben sizi doya doya alkışlasam. Ama içim yanıyor benim. Benim insanımın fukaralığı benim içimi yakıyor. Ona rağmen burada temel atıyoruz. Ona rağmen sosyal konut üretiyoruz. Ona rağmen on tane metroyu yapamadığınız, hepsinin kapısına kilit vurduğunuz on tane metroyu yapmaya çalışıyoruz. Kasım ayında bütçe yaptık. Şu anda bütçe yapma zorunluluğumuz var biliyor musun? Yeni baştan. Yeni baştan bütçe yapma zorunluluğumuz var.
Kanal İstanbul'dan bahsediyorlar ya. Çıldıracağım Allah'ım. Allah'ım çıldıracağım yani. Kanal İstanbul'dan bahsediyor ya. Lan memleketin içinden bir kanal geçirdiniz. Paranın nereye aktığını bilmiyoruz. Paranın nereye aktığını bilmiyoruz. Neymiş? Büyük gemileri geçiremez. Sen hayatında bir tane küvette gemi oynatmamış adamsın. Büyük gemiyi şeyden İstanbul Boğazı'ndan geçiremezmiş de kanaldan geçirecekmiş. Devletin bakanlarının düştüğü hale bak ya. Sayın Valim ya, devletin bakanlarının düştüğü hale bak ya. Ben utanç duyuyorum. Bundan mutlu değilim ha. Üzülüyorum. İsmet İnönü'nün bir kitabını basıyoruz. Taslak yazılarını okuyorum. yirmi beşinde, yirmi dördünde çıkacak. Ya bir devlet adamı. Ankara'daydım dün. Geçmişte bu ülkeye hizmet etmiş kıymetli Genel Başkanımız Sayın Karayalçın'ı ziyaret ettim. Beylikdüzü C H P Vefa Ödülleri başlatmıştık altı sene önce. Ona Türkiye adına, sosyal demokrasi adına vefa ödülümüzü vereceğiz yirmi dördünde. Ya bana bu partinin genel başkanlığını yapmış bir insan dakikalarca devlet adamı kimliğiyle rahmetli Süleyman Demirel anlattı. Seversiniz, sevmezsiniz, eksiği vardır fazla. Ama devlet insanı olmak, devlete hizmet edebilmek kabiliyetine sahip olmak, onu anlayabilmek, sevmek, sevmemek kısmı ayrı. Beni de sevmeyin, sevin. Hiç önemli değil ama ben devletimi, milletimi düşünerek hareket edeceğim. Ona hizmet edeceğim. Bir kişiye bakıp ona hizmet etme bilinci bizde yok. Yok. Böyle hazrola geçme bizde yok ama devletimizin önünde hazrola geçeriz. Bu millete hizmet ederiz. Zaten bu görevleri yapıyorsak onun için yapıyoruz. Allah'a mahcup olmayalım deriz. Memleketimize, milletimize mahcup olmayalım deriz. Atatürk'ün bize bıraktığı emanetlere mahcup olmayalım deriz. Ayıptır. Dolar on beş lira. Ekonomiye bakan insanın sözlerini okumaya çalışıyorum. Okuyamıyorum yani. Okuyamıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nı kırmayacaklarmış veya Sayın Cumhurbaşkanı'nı bu konuda mahcup etmiyor. Lan ekonomiyi mahcup etmeyin, ekonomiyi. Milleti millete mahcup olmayın. Milletin parasını, milletin parasını düşünün. Yapmayın. Allah aşkına. Allah aşkına.
Herkes işini yapsın. Bu millet zor durumda. Herkes işine baksın. Efendim kırk beş bin eleman aldı dediler bizim için. otuz üç bine indi. Büyükşehir Belediyesi'nde, Büyükşehir'de her ay konuşmayı kendine marifet bulan bir kısım muhalefet, İstanbul'un muhalefeti olan AK Parti grubu adına konuşanlar kırk beş bin eleman aldı dediler. Aradan yirmi gün geçmedi. Bakan otuz üç bin aldı dedi. Yani on iki bin kişi kendileri yalanı tescilledi. Biz de diyoruz ki yirmi bin dokuz yüz eleman aldık. Bizde rakamı var. Biz de veriyoruz zaten. Yayınlıyoruz da bunu. Şeffaf. Şimdi orada üç beş isim üzerinden yok efendim terörist, yok bu, yok şu. Nasıl gündem değiştiriyorlar ama? Dolar on beş liraya. Oraya bakma, buraya bak. Neymiş? Terörist. Sokakta dolaşan bir insanı terörist ilan ediyorsun ya. Ya bu kamu kurumunun eleman alma prensipleri vardır. Bizim seksen altı bin çalışanımız var. Bulmuşlar beş on tane isim çevirip çevirip duruyorlar. Bir kısım gazeteci müsveddesi de buna ön ayak olup buradan gündem yaratma çabasındalar. Koca koca kurumlarda sokakta dolaşan insanın ismini vererek, fotoğrafını vererek terörist ilan ediyorlar. Teröriste tutukla kardeşim. Tutukla. Bir insanın terörist olduğunu iddia edemez devlet. İddia edemez. Terörist olduğunu tespit etmişse gider tutuklar. Bu ne ya? Bu hangi ülkede yaşıyoruz ya? Tutukla. Bize gelen vatandaşın eleman alınması ile ilgili evraklar vardır kanunda belli olan. Temiz kağıdını istersin, gelir. Bilmem nesini alırsın, gelir dosyasını toparlarsın, işe alırsın. İş akdi bellidir. Zaten o insanların o isimleri belirlenmiştir ki, vardır ki onların elinde, oradan bakarlar, görürler. Bizdeki işi, yani seksen beş bin çalışanın ismi cismi gizli değil ki, herkes belli. Buradan görürsün, T C kimliğinden görürsün. Peki şimdi o vatandaş evine nasıl girecek? Sokağına nasıl yürüyecek? Otobüse nasıl binecek? İş yerine nasıl gidecek? Terörist dedin ona sen. Ya bir devlet sokakta yürüyen vatandaşına terörist der mi arkadaş ya?
Bunu bir bakan ağzıyla söyler mi ya? Üzülüyorum. Devlet babadır, anadır. Devletin yöneticisi o anayı babayı temsil eder. Vatandaş evlattır. Vatandaşına sıcaklığını, şefkatini gösterir. Sarır, sarar sarmalar. seksen dört bin, seksen dört milyon vatandaşın her birisi o sıcaklıkta eşit ısınır. Hiçbirisi kendini dışarıda görmez. İster doğudan, ister batıdan, ister güneyden, ister kuzeyden kurban olayım. Bu dil kimin dili? Bu millete hizmet edelim. Bu millet zor durumda. Parası pul olmuş. Bu ucuz memleket birilerine dünyanın en ucuz memleketi, kendi vatandaşın en pahalı memleket. En pahalı memleket. yüz yirmi yedi liraya iki bin yirminin aralığında aldığımız un için geçen hafta verilen fiyat üç yüz yirmi beş lira. Belki bugünkü kur artışından dolayı onu da veremeyecek. Peki üç katına doğru giden un fiyatından sonra bu millet ekmeği kaça alacak? Efendim yüzde otuz, yüzde kırk asgari ücreti arttırmak vesaire. İpin ucu koptu. Bakın ekonomi, ben de ekonomi okudum. Ama birileri gibi ekonomi profesörüyüm demiyorum yani. Bilenlere, bilenlere danışıyorum ben. Ekonomi en iyi ben bilirim demiyorum, diyemem zaten. Haddime değil. Bilenlere danışıyorum. İpin ucu koptu gitti. Bir an önce toparlanmamız lazım. Bir an önce toparlanmamız lazım milletimiz için. Allah bu memleketi ve bu milleti cahil yöneticilerden korusun. Allah bu memleketi ve bu milleti cahil yöneticilere, emir kulu olmuş yöneticilerden de korusun. Ne derse evet diyen, ne derse emredersiniz diyen akıldan da Allah korusun. Ya bu millet zekidir ya. Her evde her insanın akıl alacağı yedi yaşında beş yaşında çocuğu var ya. Akıl alacağı o kadar zeki milletimiz var. Ben çocuklarımızın zekasına hayranım. Gençlerimizin yaratıcılığına, girişimciliğine hayranım. Böyle bir toplumun olduğu yer ayağa kalkmalı. Biz nelerle uğraşıyoruz ya?
Ama biz çalışmaya devam ediyoruz. Bütün bu akıl tutulması yaşayan bu insanlara rağmen çalışmaya devam ediyoruz, edeceğiz. Benim her arkadaşımın işi iş üretmek olacak. Nefes almayacak. Dün bir çalışıyorsa bugün iki çalışacak. İki çalışmayan, üç çalışmayan yol arkadaşım benim yol arkadaşım değildir. Bir seferberlik dönemidir bu. Kaşım var, gözüm var, bahane üreten, işine odaklanmayan benim yol arkadaşım değildir. Devlete hizmet böyle bir hizmet gerektirir kardeşim. Ben bu durumu düzeltmek için ne yapabilirim? Egosunu, kibirini, bütün ön yargılarını çöpe atacak, milletine, memleketine hizmet edecek. Şimdi gündem değiştirmek isteyen bu insanlara biz iş üreterek fırsat vermeyeceğiz. Bakın, çalışana terörist diyecekler, uydurma soruşturma açacaklar, daha neler yapacaklar. Biz bilmiyor muyuz onlar? Biliyoruz. Sizin bütün oyunlarınızı ezberledik biz. Bütün oyunlarınızı ezberledik. Yani şu tek elim yeter oyunlarınıza, tek elim. O kadar biliyoruz oyunlarınızı. Bunları yapacaklar ama biz yılmayacağız. Biz işimize bakacağız. Milletimize hizmet edeceğiz. Milletimizin tek kuruşunu heba etmeyeceğiz. Milletimizin her kuruşunu iyi değerlendireceğiz. Acil işlerimizi yapacağız. Tasarruf yapacağız. Kendi içimizdeki mekanizmayı vatandaşımıza en iyi hizmet ulaşsın diye kullanacağız. Önceliğimiz bu olacak. Dolayısıyla biz seferberlik ilan etmiş bir kamu kurumuyuz. Bir aydır bütün arkadaşlarım gece gündüz bütçe çalışıyorlar. İşlerini nasıl en verimli yürütürler ona bakıyorlar. Yaklaşık bir ay önce arkadaşlarımı toplayıp ekonomik krizi yönetmeyle ilgili acil eylem tedbirleri çalışması grubu kurduk. Her anımızda bunu çalışıyoruz. Her anımızda. Tek şart var, millete iyi hizmet. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlarım, Tuzla Aydınlık Evler projemiz inşallah bizim sosyal konuta ihtiyacı olan insanlarımızın tuzuna minik bir merhem olacak. Ama bu konudaki faaliyetlerimiz devam edecek. İstanbul'un dönüşümü önemli bir konudur. Kanaldan da önemlidir. O süslü laflarla dizilen birçok işten daha önemlidir bu şehrin dönüşümü ve bu dönüşümü destekleyici sosyal konut projeleri. Bu yönüyle Tuzla Aydınlı Mahallesi'nde bu projemizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Engelli vatandaşlar, şehit aileleri, sağlık personeli, E, vazife malulleri, dul ve yetimlere dönük bir takım avantajlar sağlanacak. Özellikle Aydınlı Mahallesi'nde oturan hemşerilerimizin de öncelikli faydalanmasına dönük avantajlar sağlanacak. Ben bütün bu çalışmaları destekliyorum. Kiptaş'ın buradan geri durmadan ben ne üretebilirim, ben ne yapabilirim anlayışıyla yoluna devam etmesini istiyorum. Ali Bey, bütün çalışma arkadaşlarını buna odaklandır. Biz hem dönüşümü hızlandırmalıyız, hem sosyal konut üretmeliyiz. Güngören'de temelini atacağımız yerin heyecanı az da olabilirse önemli değil. yüz elli konut, iki yüz konut hiç önemli değil. Önemli olan habire dönüştürmek. yüz elli konutun dönüşmesi demek, yüz elli aileyi Allah korusun büyük bir depremde can kaybından korumak demek. Bir insanın hayatı ölçülebilir mi? Ölçülmez. Onun için her gün bu işle yoğrulmalıyız ve koşturmalıyız. Ee, bütün emekçi kardeşlerime başarılar diliyorum. Kiptaş çalışanlarına başarılar diliyorum. Yeni projelerde buluşmak dileğiyle. Bu zor günleri atlatarak iki bin yirmi ikinin şimdi kapısına yanaşıyoruz. iki bin yirmi ikinin hayırlara vesile olmasını umut ediyorum. Gerçekten kötü bir iki bin yirmi bir yaşadık. iki bin yirmi ikiyi el birliğiyle umuda taşımalıyız, umuda. Umuda. Milletimizin umudu ayakta dimdik dursun. Milletimiz asla bir umutsuzluk yaşamasın. Çünkü bu milletin umudunu en üstte tutacak bir topluma, bir altyapıya sahibiz. Bu alanı, bu ortamı kimse sahipsiz düşünmesin. Hepimiz dört elle, dört gözle bu sürece sarılacağız. Allah'ın izniyle memleketimizi bu zor günlerden hep birlikte kurtaracağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Projemizin hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli konuklarımız, şimdi bu güzel projemizin temel atma törenini butona basarak sahnemizde gerçekleştireceğiz. Kürsümüzün alınmasından hemen sonra görevli arkadaşlarımız görüyorsunuz. Butona basarak ilk harcı temelimize atacağız hep birlikte dualarımız eşliğinde. Buyurun arkadaşlar.
Sayın Milletvekilim, Sayın Kartal Belediye Başkanım, programımızı onurlandıran Sayın Ulusoy, Sayın Kiptaş Genel Müdürümüz, Kartal İlçe Başkanımız, hep birlikte bu güzel projemizin temelini atmak istiyoruz. Lütfen buyurun.
Evet. Şimdi az önce buradan bağırarak çıkan hemşerim demokrasi diyor. Bir kere burası demokrasi platformu değil. Burası bir açılış töreni. Temel atma töreni. Girişte burada oturan komşularımızın dertleriyle ilgili bir ekibi görevlendirdim. Ben de burada konuşmamda da anlattım. Öyle el kol sallayarak, bağırarak demokrasi arayışı olmaz sevgili hemşerim. Saygısızlık yaptın. Hiç hoş bir şey yapmadın. Bir. İkincisi bura temel atma töreni. İnan ki senin o tavrından bin kat daha fazla burayı dert eden arkadaşlarım var ve işlerine hakimler çalışıyorlar. Hemşerilerimize söyleyeyim. Böyle bir beş yüz kişinin olduğu temel atma töreninde sen bana soru sorsan ne olur? Cevap versek ne olur? Bu konunun konuşulacağı yer ayrıdır. Bunu tartışan ve konuşan insanlar var. Burada TOKİ ile yaşadığınız problemi biz biliyoruz. Bu konuda hukuki süreçleri araştırıyoruz. Cümlelerimde söyledim. E sen şimdi oradan şov yapacaksan kusura bakma yani. Olmadı. Hiç hoş olmadı. Arkadaşımıza, ilgili arkadaşlarımız yukarıda dışarıda temas kurarlar. Buradaki TOKİ ile yaşadığınız problemi Kiptaş Genel Müdürü'nün de içinde olduğu yapı grubumuz, imar grubumuz. Dedim ki Büyükşehir Belediyesi'ndeki İmar Daire Başkanımız, bak Tuzla İlçe Başkanımız Eren Ali Bey, görevlendirme yaptım isim isim. Bakın Milletvekilimiz Gökhan Zeybek, TOKİ ve bakanlık düzeyinde bu süreci araştıracaklar diyorum, demokrasi diyorsun. Olmaz. Olmaz. Arkadaşımız ayıp etti, onu söyleyeyim ama biz bu millete yapılan ayıbı burada araştıracağız ve inşallah bunu da düzeltmek için elimizden geleni yapacağız. Onu söyleyelim, tamam mı?
Evet, üç, iki, bir ve Aydınlık Evler projemiz hayırlı olsun. İlk harcımız temelimize dualar eşliğinde atılıyor. Bu güzel projeden daire alanlara hayırlı olsun diliyor. Açılış töreninde, anahtar teslim töreninde buluşmak üzere diyoruz efendim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.